Şimdi sizleri çok özel bir firmaya konuk ediyoruz ve ne üzerine olduğunu gelin kendi ağızlarından dinleyelim.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Siyavuş Paşa Bahçeli Evler'den sesleniyoruz. Inter My Shop firmasına konuk olduk ve firma sahibimiz Sayın Ali Çinici ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar efendim.
Merhaba Ayşe Hanım, nasılsınız efendim? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ediyorum. İyiyiz. Buraya geldik, daha iyi olduk diyebilirim. Çünkü bir spor tutkunu olarak ben burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyum. Burada A'dan Z'ye denecek neredeyse tüm yelpaze bizlerle buluşmuş durumda. Yılların emeğini görüyorum burada ve hemen soruyorum ben de tabii. Kaç yılında bizlerle buluştunuz ve hangi aşamaları kaydederek bugünlere geldi bu güzel mekan?
Şimdi biz 9 seneden beri bu işleri yapıyoruz.
Hı hı.
9 sene evveli bu kadar uzun boylu ürün yelpazemiz sahip değildik.
Yelpazesine sahip değildik.
Tabii bunların da televizyon kanallarından esinlenerek ürünlerini alarak tabii her gün başka bir çeşit çıka çıka biz bu kadar uzun bir yelpazeye sahip olduk.
Çünkü her gün bir çeşit başka bir şey çıkıyor, değil mi? Değil mi? Gelen galiba müşteriler de bu konuda etkiliyor sizi.
Bizi de yönlendiriyorlar.
Arz yani talep meselesi çünkü ve onların isteği doğrultusunda da yelpazeye her gün yenisi eklenerek bizlerle şu anki muhteşem konuma ulaşmış durumda.
Evet.
Neler var? Biraz bahsedelim mi? Neler var mesela yelpazede?
Bizim yelpazemizde spor aletleri, masaj aletleri, kondisyon aletleri, mekik aletleri, işte zayıflamaya yönelik bütün ürünler, televizyon reklam ürünleri.
Değil mi? Yani bir profesyonel olmak gerekmiyor. Tüm amatör sporcular için de gerekli bütün materyaller var.
Tabii mesela en basitinden çocuklarımız. Şimdi normalde 10-12 yaşındaki çocuklarımıza kapı barfiksi öneriyoruz. Örneğin hem boyu uzuyor hem vücudu gelişiyor. Bunlar için bütün insanlar kullanabilir.
Oraya hemen parantez açmak istiyorum izninizle. Çünkü burada çok keyifli bir kapı barfiksini bize sunmuşsunuz. Hani al tak, kapıların arkasına asılan askılıklar gibi muhteşem bir yelpaze. Hani artık oraya bir montaj yaptırsak diye düşünürdük biz gençken. Ama şimdi bütün kapılar bizim.
Şimdi her şey pratik. Takıyorsunuz, barfikse başlıyorsunuz. Fazla bir uzun zaman kaybetmeden. Montajı çok kolay.
Sonra kaldırıp gayet keyifli bir şekilde.
Sonra kaldı istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Tabii.
Süper. Peki ya diğerleri efendim?
Mekik aletlerimiz mesela örneğin mekik aletimiz. Şimdi eskisi gibi mekik aletlerinde belimizi de hiç incitmeden rahatlıkla arkadan destekli abroket diye mekik aletimiz var. Hem zevkli, 10 dakika içerisinde göbek bölgemize, basen bölgemize, vücudumuzun her tarafını çalıştırarak mekik yapabiliyorsunuz oturduğunuz yerde.
Oturduğumuz yerde.
Tabii. Hiç yorulmadan, zorlanmadan. Diğer ürünlerimizde mesela masaj aletlerimiz var. Masaj aletlerimizde vücudun her tarafını, bütün kan hücrelerini çalıştırarak masaj yapabiliyorsunuz. Pilates toplarımız var. Pilates yaparken işte matlar var. Üzerine yatıp. Pilates lastiklerimiz var. İşte bütün hareketleri lastiklerle. Fiziksel tedavide bile doktorlar öneriyor bu lastikleri.
Değil mi? Kesinlikle. Zaten pilates, evet.
Pilates çemberleri var. Vücudu sıkılaştıran. Pilates dedim mi tabii ilk önce sade topu biliyorduk. Ama
Kesinlikle.
sağ olsun yurt dışındakiler, Almanya olsun, Amerika olsun, Çin olsun, bunun üzerine giderek ürün yelpazesini bayağı bir çoğalttılar.
Kesinlikle pilatesi çünkü gerçekten yogayla eşleştiriyorlar.
Evet.
Pilates hem vücudumuzu forma sokarken hem de bir meditasyon sağlıyor bize. Bu anlamda da teşekkür ediyoruz Pilates'in tüm ürün yelpazelerini bizlerle buluşturduğunuz için. Yurt dışını bahsettiniz. Yurt dışında da bu anaokulunda başlıyor pilates eğitimi. İnşallah Türkiye'de de böyle bir ilerleme kaydederiz gelecek nesiller olarak.
İnşallah efendim. Ürün yelpazemiz ise bunlarla sınırlı değil. Bir sürü çeşidimiz var gördüğünüz gibi. 120'ye yakın ürün çeşidimiz var. İşte kupa çekme makineleri var.
Kesinlikle burada vallahi saymakla bitmez, sizin de belirttiğiniz gibi burada işte mekikten barfikse, çemberden dediğiniz gibi pilates toplarına, double'lara, pantolonlara, zayıflatma pantolonlarına, işte normal basket topuydu, voleybol topuydu, yani akla gelebilen değil mi?
Evet. Pilates toplarına, masaj aletlerinden,
Yani tüm sporu ilgilendiren aletler patene kadar var bize, değil mi?
bütün patene kadar her şey var. Yani 120 tane konseptteyiz şu an. Yani dükkanımıza yerleştirebildiğimiz 250'ye kadar konsepte de çıkacağız inşallah.
İnşallah hedefler arasında bu var galiba.
Hedefler arasında. Şimdi bu kadar geniş yelpazeli hiçbir dükkan yok.
Kesinlikle.
Yani herhangi bir büyük marketlere gittiğin zaman ya dumbbell'ı olur ya koşu sehpası olur, işte koşu masası olur, efendime söyleyeyim. Burada bütün ürünleri bulabiliyorsunuz.
Peki efendim, bütün ürünleri buluyoruz ama ya sonrası diyelim. Müşterilerinizin ne kadar arkasındasınız satış sonrası?
Şimdi ithalatçı firmalarımız güçlü firmalardır. 2 yıl garantiyle verdikleri andan itibaren biz 2 yıl garantisinin arkasındayız.
Zaten veriyoruz.
Zaten veriyoruz. Oldu da 4 yıl. Mesela ben örnek veriyorum. Vibro kemer. Darbeli kemer. 5. seneye girdik bu kemer aletini satalı. Hala da geliyorlar. Biz hala karşılıyoruz. Çünkü niye? Getirici firma da elinde olduğu sürece bütün yedek parçası ücretsiz bir şekilde müşterilerimize kırsalar bozsalar da elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bizi seçmenin tek sebebi işte ürünlerimizin hem kaliteli hem güzel olup arkalarında olmamız. Mesela bazı ürünlerin de garantisi olmayabiliyor.
Ürünlerin garantisi olmayabiliyor çünkü mesela nedir bu? Kapı barfiksi. Örneğin plastik kırıldı. Elektronik değil bir şey. Ama biz yine bunun arkasındayız. Yine
Inter My Shop var olduğu sürece galiba.
Arkasındayız. Tamamlıyoruz, veriyoruz. Kimseyi üzmüyoruz. Hedefimiz kimseyi üzmek değil.
Süpersiniz vallahi. Burada Siyavuş Paşa, Mustafa Kemal Paşa Caddesi'nde hizmet vermektesiniz. İnşallah bu kaliteli hizmet güler yüzünüzle birlikte uzun yıllar bizlerle olur. Sizin de bahsettiğiniz gibi hedefler arasında yer olan genişleyen ürün yelpazesiyle birlikte diyelim. Sağlıcakla kalın.
İnşallah efendim. Teşekkür ederim Genç TV'ye. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Siyavuş Paşa Bahçeli Evler İstanbul'dan Inter My Shop'tan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu muhteşem ürün yelpazesinden sonra artık spor deyince istenilen tüm aletlerin bulunduğu bir merkez var diyoruz. Inter My Shop. Söz merkez stüdyolarında.